Numara işçilik. Çok güzel oldu araba.
Yanımda olduğun için diyorsun değil mi?
Hayır. Kesinlikle 10 numara işçilik. Sen hayır, işçiliğini gördüm, o yüzden diyorum.
Yok, yanımda gördün yani olayları, o yüzden. Ha, aynen.
Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum.
Tamam.
Gerçekten 10 numara.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sakarya'ya gezmeye gelmişti herhalde.
Evet, gezmeye gelmiştim.
Tavsiye üzerine bizi bulmuş oldu.
Tavsiye üzerine geldim. Evet.
Şimdi aracımız 2012 Honda Civic.
Evet.
Sevdiğim arabalardan. Honda ve Toyota sanayi az giden arabalardan. Şimdi abimin isteği üzerine sadece uzaktan çalıştırma yaptık. Kumandayı çıkartalım abi sana zahmet.
Kumandayı evet hemen çıkart.
Arıyoruz. Bazen kaybediyoruz kumandaları. <laughs> Şimdi LCD dediğimiz, yani Türkçe'de LCD diye okunuyor. Bu şekilde şu an kapılar kilitli görünüyor. Parladığı için tabii şöyle bakayım. Evet. Şöyle bir bakalım abi. Bizim flash da mı yanıyormuş? Hemen kapatalım onu. Heh. Şimdi kilitli görünüyor. Açma tuşuna bas bakalım abi. Bir yandaki. Heh, aynen. Açtık. Yeşil konumda. Kilitleyelim. Takribi 200 metreye kadar çekiyor. Kumandamız darbe aldığında, işte kapılar açıldığında ya da frene basıldığında ekrana da uyarı geliyor. Çekim mesafesinde ise. Şimdi çalıştırma işlemini yapalım. Sana zahmet. Hangi tuşlarla yapıyorduk?
Şu iki tuşa basıyoruz.
Evet, açma ve enter tuşu. Alarm devreye girdi. Hemen açmaya basalım. Evet, Honda'ların huyu bu. Şöyle yukarıya alayım abi. Heh, şu hizada. Şimdi alarm devreye girmesin diye açtık. Kilitledik. Çalıştır abi şimdi. Bir daha. Tamam. Evet, açtı sanırım. Araç mis gibi çalıştı. Evet, Honda'sı olanlar ne yapacak?
Gelebilirler. Hiç sıkıntı yok.
Aynen. Gelsinler. Honda'sı olanlar bir de alarm devreye girmesin diye önce açıp kilitliyor. Alarm devreye giremeden arabayı çalıştırıyoruz. Ve çalıştım uyarısı veriyor şu anda. Şöyle bakalım. Start yazıyor ama görünmüyor olabilir. Çünkü parlıyor ekran. Uyarımızı verdi. Şimdi yanına gidelim. Bakalım gerçekten çalışıyor mu araç? Evet, aracın yanına geldik. Kapılar kilitli olması lazım. Evet, açalım bakalım abi açma tuşundan. Bakıyoruz, aracımız çalışır durumda. Sonrasında ne yapıyoruz? Şu an tabi gidemeyiz. Direksiyonumuz kilitlenir. Orijinal anahtarını yerine takıyoruz ve yolumuza nasipse devam ediyoruz. Unuttuğumuzda 8 dakika içerisinde kendisi stop ediyor ya da stop edelim abi. Kilitleme tuşuna bastığında araç yine kumanda üzerinden de stop edilebiliyor.
Bu kadar basit.
Aynen abi. Şimdi ön kısma geçip bir kez daha deneyelim. Sonra bagaj kısmını gösterelim ve bitirelim. Şimdi çalıştığında kilitliyoruz abi. Tamam.
Şimdi açıyorum.
Açma ve enter. İkisi bir. Enter. Evet.
Geç mi var?
Herhalde geç kaldın.
İlk bastım.
Tamam, şu an kilitliyim diyor zaten. Aç, tekrar kilitle. Heh. Kilitle. Açma ve enter. Basılı tutuyoruz. Bir daha enter. Evet.
Tamam, devreye giriyor.
Şu an kornayı bağlamadık. Abim istemedi. Ama çalıştıktan sonra sinyallerle de bu şekilde uyarı verecek. Çalıştığı her dakikada yine kumandaya 8 dakika boyunca, her dakika boyunca dıdıt sesiyle birlikte uyarı verecek. Yine çalıştı. Tamam. Arka kısma gelelim ve bagajı da gösterelim abi. Onu da ekledik. Açma tuşuna basıyoruz. Kapılarımız açıldı. Enter tuşuna biraz uzun bastığımızda bagajımız da açılıyor.
Bagaj da açıldı.
Evet. Çağatay abiye, Bartın'a hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere diyoruz. Biz de yola devam ediyoruz. Şimdi abimiz SGK'ya gidecek burada ya da SSK'ya.
Çok teşekkürler.
Oradaki arkadaşın yanına. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Araç caminin ön tarafında, Çağatay abi görünüyor. Şurada. Onun karşısında ve buradaki yol, ana yola aşağı doğru iniyoruz. Evet, ana yola geldim. O tarafa da gidebiliriz. Bu tarafa da. Şu tarafı bir deneyelim. Şu anda yol kayboldu. Buradan kilitleme yapıyorum. Açma yapıyorum. Yanlış yere basmışız. Açmaya bastık. Rengi yeşile döndü. Şimdi karşı tarafa geçelim. Şimdi Çağatay abi yine yukarıda. Yolun bu tarafına geçiyorum. Yani aracı görse de görmese de 200 metre içerisinde sistem aktif. Aktif olmadığında zaten ekranda kilitleme açma işlemi yapmıyor. Şu an aracı görme şansımız zaten yok. Yol karşıda kaldı. Şu an kilitlendi bilgisi geldi. Evet. Açma tuşuna basalım. Açtık. Işığımız yeşil. Kilitledik. Şu an hala çeker durumda kumandamız.